Die.
Merhaba arkadaşlar. Let's Play'imin 4. bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi babanın durumu gittikçe kötüleşiyor. Ama yine de aklı çocuklarında. Onlar da yapayalnız ve çok çok uzaktalar. Babanın yapabileceği hiçbir şey yok. Onlar için dua etmekten başka. Evet, en son iki kardeş mağaradan kurtulmayı başardılar. Diğer iki dev sayesinde. Bu arada parlak gözler görüyoruz. Kurtlar zannedersem.
Nai.
Evet, kardeşini uyandırıyor. Evet, onlar sayesinde kurtulduk ve dişi devin diğer, yani birinci parçadan tanışmış olduğumuz devle sevgili mi diyeyim ya da karı koca mı diyeyim olduğunu öğreniyoruz. En son kaçmak isterken başka bir dev bizi durdurmaya çalıştı ve biz de onu orada bulunan bir delikten aşağı attık. Evet, şimdi onlarla vedalaştıktan sonra işte yolumuza devam ettik. Karanlık, sinsi ve o. Bunlar ne? Bunlar intihar mı etmiş, asılmış mı?
Oh nai.
Ya Nai bak, bunlar ne böyle ya? Uzaklaş. Arkamdan Nai sen de. Aynen böyle kaçın gidin. İnsanoğlundan korkacaksın. Ah ya Nai sen arkadan. Ateş büyüğünde. Karanlık bir orman içinde yürüyoruz ve etrafımız kurtlarla sarılı yetmezmiş gibi bir de mezarlığa vardık. Ama neyse ki burada ışık var. Ama mezarlık kötü anlamda, yani kötü bir şey değil. Sonuçta mezar olan yerde insanlar da vardır değil mi?
Atta.
Hatta buradan mı gidiyoruz?
Atta. Ya.
Tamam da şurada bir kapı var.
Evet, uyan. Biri geliyor. Evet.
When hadi ari? Atamafi.
Aha, demek o tarafta. Yalnız sorduğumuz herkes nereye gitmemiz gerektiğini biliyor. Yani gizli bir ağaç değil anlaşılan. Herkesin bildiği. Bu ne burada? Çan mı? Güzel. Sen de çalsana. Neyse, bizimki kapıyı açtı. Teşekkür edelim.
Da.
Teşekkürler ihtiyar. Biz de yolumuza devam edelim. Aha. Tam da kurtulduk derken ayaksi düşecek düşecek. De başka çare de yok gibi atlamak zorundayız. Evet. O hemen hemen yakala abini, hemen yakala abini. Neyse, yakaladı ama tabii tehlike devam ediyor. Sonuçta bir yerden aşağı doğru sürükleniyoruz. Hadi, şu rampa, şurada bir şey var. Hadi yukarı. Harika. Bırakma genç. Neyse, ucuz atlattık. Ya evet, yoksa bu uçurumdan devam edecektik. Neyse, dikkatlice karşıya geçin bakalım. Ve işte dinlenmek için bir yer. Başımıza o kadar şey geldi. Biraz dinlenmeyi hak ettik. Hadi biraz oturun ve tadını çıkarın. Bu arada biraz da manzaraya bakalım. Evet, şu aşağıda ışıklar var. Ama aşağı doğru gitmemiz gerekiyor. Neyse, bu kadar dinlenmek yeter. Devam edelim. Devam edelim. Burası çıkmaz sokak. Aşağı mı gideceğiz? Gelsene sen küçük. Nasıl? Şuradan mı karşıya gideceğiz? Hadi bakalım. Fikrimizi taşır umarım. Sen de atla çabuk. Ne yapacak? Olamaz. Aha, ikisi de gitti. Ne oldu? Yani direkt oradan düşseymişiz. Ya hayır, iki ayrı yere neden böyle oldu şimdi? Ayrıldılar ya.
Aa. Ha, büyüğün şanslı. O karaya gitti de yalnız ben tutunmam lazım galiba. Aa. Ben de o üstteki şeye tutunacak zannettim. Ağacı ama neyse. Ağacın köküne daha doğrusu. Ama şimdi oraya tırmanmamız gerekiyor. Lan şu köke bak nasıl <laughs> nasıl böyle büyümüş ya. Neyse o. Aa, o da gitti. O neydi? Bu. Pençelerim var bunların. Ne olacak? Sen bir şey yapabiliyor musun? Ha tamam. Hay aksi bunlar ne ya? Ağaç ki bunlar, ağaç mı? Ne? Yüzüklerin Efendisi'ndeki ağaç yaratıklara benziyorlar ama oradakiler biraz dost canlısıydı, dost canlısıydı ama dostça. Bunlar öyle değil. Bunlar anlaşılan bizi öldürmek istiyor. Sayıları da bayağı çok. Oo, aman aman aman. Ne kadar kaldı acaba? Oo. Oo, çok yakınız. Büyük kardeş aman bırakma. Devam et. Ah! Ne oldu? Gücüm yetmedi. Aa, ne oldu? İnanmıyorum ya. Aa, ne oldu öyle? İşte gücüm yetmedi artık ya. Kaldıramadım mı ne? Belli bir süre mi var burada? Sıkı tutmadım yoksa o yüzden. Hadi bakalım. Oh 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 oh. Aman aman aman. Aha. Bunlar gittikçe dikkatli. Aman aman aman. Bir daha bırakmak yok. Duydun mu bir kardeş, bir daha bırakmak yok. Hı hı. Aşağı biraz. Hadi şuradan yukarı çıkabiliriz. Evet. Aa, bu ne? Bu nereden çıktı? Aa, neyse o da arkasından atladı. İşte boş boşunaymış yani hepsi. Oh, aman tanrım, hadi çabuk çabuk.
Hadi daha hızlı. Çabuk, nefesin az kaldı. Neyse başardık. Onların başlarına gelmedi kalmadı ya. Uyan bakalım. Neyse yine kurtulmaya başladılar. Devam edelim. Oo, bir sesler. Bir sesler duyuyorum. Bir de küçüğün adını fısıldadı. Seslendi. Aa, bu ne? Bu bir el mi? Bunlar ne böyle ya? Ne oluyor? Bu gittikçe çok karmaşık bir şey olmaya başladı. Hani çok masum başladı ama böyle. Bu annesi mi bu?
Oma. Mai.
Bu rüya galiba.
Oma.
Şu karşıda olan da babası zannedersem. Ve baygın. Büyük kardeşi de bir şeyler olmaya başladı.
Naya.
O da bir trans içinde, hani zombi gibi. Onu kontrol edemiyorum mesela şu anda. Küçüğünü sadece kontrol edebiliyorum.
Mai, Oma.
Neler oluyor? Şimdi güzel. Babayı uyandırmaya çalışıyorum ama. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Büyü neden böyle bir şey yapıyor? Kesin bir kabus. Yani başka türlü açıklayamıyorum.
Nayi. Heno. Nayi.
Belliydi zaten bir kabus oldu. Yani Allah şükür ki kabus. Çünkü çok saçma bir şey oldu ya.
Naya.
Evet, sarılın. Gerçekten de yani bir kabus görmedikleri kalmıştı. Onu da gördüler ya. Artık ne görsem şaşırmam yani.
Alina.
Neyse devam edelim.
Evet. İki kardeş devam ediyor. Burada bir şey var. De, ciddi misin sen ya? Ne oluyor ya?
Maruhadi! Ta!
Ciddi mi ya bu, ne oluyor?
La! Lamot!
Manyak ne yapmaya çalıştı şimdi?
Walila. Hayi.
Evet, merak etme, her şey düzelecek.
On, Ria, Sa.
Burada ne olmuş? Burada bir şeyler olmuş. Yangın mı çıkmış? Galiba yanmışlar. Evet. Ayaksı geçemiyoruz. Şurada bir şeyler mi var? Buradan mı devam etmemiz lazım? Ya şimdi neden, ne oldu buna? Neden intihar etmek istedi? Ailesini kaybettiği için mi? Hadi karşıya atlayın. Allah Allah, ne oldu ona şimdi ya? Aa, bir şey oldu. Burada bir şey var. Ne bu? Tam da ışık ona parlıyor. Bu bir müzik kutusu mu? Tutsana şunu doğru dürüst. Ne yapacağız bunu? Adama mı vereceğiz acaba? Adama verelim o zaman. Al şunu. Evet, adama verince. Evet, ailesi ateşte yanmış. Ve bir tek o kurtulmuş zannedersem. Ya da belki de sonradan geldi. Ama herhalde o da içerideydi çünkü üstü hep kül. Neyse. Onları defnettik. Şimdi bize yolu gösterebilir ama yok. Yanlışlığına sormayacağız. Vallahi kardeş, Allah yardımcın olsun diyorum. Ama bizim de kurtarmamız gereken bir babamız var. Demek ki buradan gideceğiz. Evet. Köprü.
Tam olarak. Ne oldu? Anlaşılan bunun karşıya geçmesi gerekiyor.
Dia!
Tamam. Bunun karşıya geçmesi gerekiyor. Karşıda aynı mekanizmadan bir tane daha var. Bu ne biçim atladı? <laughs> Aynısından bir tane daha var. Galiba yine az önceki bölümde, 3. bölümde olduğu gibi iki tarafı birleştirmek gerekiyor. Aynen. Şimdi sen de. Aa, pardon. Oh. Evet, bu sefer kenetlemek gerekiyor. Yoksa durmuyor. Neyse. Bu işi de başardık. Şimdi devam edebiliyorum. Burada bir şey bakabiliyor muyuz? Hı? Hayır ama bayağı yüksek. Düşersek iyi olmaz ki zaten burada düşemiyoruz. Ve yine bir rampa güzel. O bir sesler duyuyorum ben. Şuraya gitmemiz gerekiyor. Büyük bir kare var. Ve etrafı uçurumlar. Evet arkadaşlar. Sen de küçük gel. Evet. Şuradan karşıya geçelim. Ve atlayalım. Süper, aynı anda atladılar. Bunlar akbaba mı? Uçuşuyorlar. Bilemiyorum. Acaba tehlikeliler mi? Ve haritamıza evet kontrol edelim.
A.
Doğru yolda mıyız diye.
Dali.
Evet, anlaşılan doğru yoldayız ve şu kareden geçmemiz gerekiyor.
Dia. Atai.
Şuradan bir şey var orada. Ama bunu bir dahaki bölümde öğreneceğiz ne olduğunu. Şimdilik size iyi günler dilemek istiyorum. Seyrettiğiniz için tekrar teşekkürler.